Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, sadece iki gün önce Ö T V muafta yeni düzenleme ile birlikte arkadaşlar satılamama süresi beş yıldan on yıla ve yerlilik oranı yüzde kırk olarak belirlendi ve sadece yerli olan otomobiller Ö T V muafa girdi ve bunun nezdinde bayileri gezmeye başladık arkadaşlar. Toyota videomuzu paylaştık ve Hyundai'yi paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi Hyundai bayisi de oldukça kalabalık. i on, i yirmi ve B on e, bu kapsama giriyor. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. E, ithal firmalardan özellikle S U V alan kişilerin araçları iptal olduğu için girmediğinden dolayı bir Ocak'ta beklemedi. Kanun yürürlüğe girdi ve B on'a ciddi talep var arkadaşlar. Resmen B on çılgınlığı yaşanılıyor. E, Hyundai cephesine ciddi bir e, son bir iki gündür, yani ay bitmeden, daha doğrusu yıl bitmeden ciddi bir satış adedinde e, artış var. Hyundai bayileri oldukça kalabalık arkadaşlar. E, yani ciddi anlamda bir kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Son durum Hyundai cephesinde de böyle. Sizler de yorumlarınızı aşağı açıklama kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer marka modellerle devam edeceğiz. Hoşça kalın.